Selamünaleyküm. Espresso Lab boykotmuş ve oradan kahve içmeyeceklermiş. Ne oldu? Bundan iki sene önce, bir buçuk sene önce biz Starbucks eylemi yaptığımızda şey yazıyordunuz galis küfürlerle beraber. İşte orada çalışan emekçiler var. Orada on binlerce insana istihdam sağlamış Starbucks. Ben adam mıymışım? Ben insan mıymışım? Ne oldu? Ha ne oldu istihdam? Espresso Lab'in de bir sürü şubesi var. Ne oldu? İşinize gelmedi değil mi? Kendi kanınıza dokununca, kendi çıkarlarınıza dokununca ne istihdam umrunuzda, ne çalışanın emeği umrunuzda, ne de bir şeyin yerli milli olması önemli değil mi? Yeter ki o nefreti kusacak doğru yeri bulun değil mi? Ben size bir akıl vereyim mi? Eğer yerli ve milli firmaları boykot etmek istiyorsanız böyle tek tek davranışlarını, tepkilerini, ne tepki vereceklerini beklemenize gerek yok. Siyonist İsrail'in e, boykot listeleri var. Onlar sizden daha iyi çalışmışlar. Hangi firmalar yerli, hangi firmalar milli, e, Siyonistler hangi firmalardan alışveriş yapmamalılar? Adamlar hepsini çalıştırmışlar, çalışmışlar ve listeler halinde açıklamışlar. Gidin oradan yararlanın, işiniz kolaylaşır. Nasıl olsa aynı tarafta sayılırsınız artık.